Merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi daha görmeyin görmeyin görmeyin. Görmeyin görmeyin. Arkadaşlar Cadılar Bayramı nasıl yapabilirim? Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada ben bir şeyler aldım. Onları diğer videoda göstereceğim. Video kapandı çünkü. Aldıklarımı sonra göstereceğim. Arkadaşlar böyle çok güzel. Benim bu hesabımdaki yani ilk Cadılar Bayramı, bu tablet tabletimdeki ilk Cadılar Bayramı. Bunun içinde bal kabağı vardı arkadaşlar bu arada. Buraya girelim. Şimdi böyle bir ev. <clears throat> Ay sesim gitti. <clears throat> Böyle. Yani. Bir de dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmas, sesim gidiyor yavaş yavaş. <clears throat> Çıkalım. Neden dondu oyun? Aa arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Mükmüş. Alalım mı? Alalım alalım. Ama ne, ne, ne bu yani? Kova da nasıl bir kova? Başka. Burası mesela. Arkadaşlar şu hayaletleri toplayın. Ben topluyorum. Benim on dört tane var. Bakın. Burası böyle değişmiş. Arkadaşlar aa, en güzel yeri göstermedim. Bu arada bundan üç tane veriyor. Ben önceden almıştım. üç tanesini almadım. Önceki güncellemedeki şey aldım. Bu mesela. <clears throat> Sesim mi gidiyor? Bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar böyle bir hayvan mı var şu dördü mesela? Nasıl? Nereden alacağız? Bunlar arkadaşlar mesela diyelim ki bakın bu. Bastım şu an. Mesela az önce şu bin e, bal kabağını almayın. yirmi bir lira olan. Onun yerine, pardon burayı değil. Onun yerine bunu alın. Bu daha fazla, hem bir de bu da var. Ben alacağım ama şu an ablamda para yok sanırım. Sıfır para. Bakın saçlar var. Alalım saçları.
Bir de bu kaldı. Bu renk değiştiriyor mu acaba? Yok ya. Değiştirmiyor bence. Ay, hayvanlara bakmayı unuttuk. Hayvanlar böyle. Ev on bin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. on bin toplayabilir miyiz acaba? on bin toplayabilirsek toplayıp alacağım çünkü. Şu parayla olsaydı keşke. Bir dakika ya. Keşke parayla olsaydı ya. Çok saçma. <laughs> Neyse, güncelleme güncellemedir yani. Buradaki tüm iksirlerden aldım. Sadece şu hayalet iksirini almadım. Bende var on beş, on dört tane. Bunları aldım iksirleri. Başka yeni gelen bunu alamıyoruz. Bakın bu direkt otuz bine geçmiş. Hmm, burada altı bin. Arkadaşlar Blob gelmiş. Blob'u biliyorsunuzdur. Götürmüştü şey. Ay çok güzel. Ben almalıyım. Bundan. Başka ne var? Bir şey yok ki. Burada. Burasını buraya göstereceğim. Arkadaşlar bir gidelim. En başı göstereyim. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Hastanenin, bakın şunu yaptım. Hastanenin hemen üstünde. Helikopterin, helikopter mi? Onun yerinde. Hastanenin çatısında işte. Yaptım. Buralar böyle bu oyun. Başka başka başka. Burası böyle. Hayalet de toplayalım arkadaşlar sonra. Bakın. Nerede ya? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz değil miydi? Arkadaşlar gerçekten vardı. Bilmiyorum. Yok. Alamam yani. Elmasım da yetmez. Ben bilmiyorum. Ya bakın ben kıyafetleri göstermedim. Direkt burada vardır. Bu bakın. Bu başka bir şey olur mu? Kıyafet olarak.
Heh, bunlar. Bu bakın bu. Bir de sanırım pelerin de. Pelerin miydi? Neydi onun ismi? Bu. Bu bir şey. Neydi? Ee, zırh. İşte. Üstüm yok. Üstüm yok. Üstüm hangisi? Bu. Bakın. En mantıklı paket bu aslında. Yok ya. Ay. Yine unuttum. Bakın. Hem buradan sabitle hem de tabletten aç. Tamam. Arkadaşlar. Neden donuyor? Bayağı uzun süre oldu görüşmeyeli ama bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada ben de biliyorum boş bir video oldu. Bence kötü bir video oldu ama sizler için video paylaşmam gerekiyor. Bir de buraya bakacaktık. Pardon, özür dilerim. Burası da böyle. Bugünkü videomuz bu kadar da. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.